kişi olduğunuz için benim için çok değerlisiniz.
Yok estağfurullah.
Buyurun.
Şimdi önce izleyenlerimize şunu belirtelim. Biraz Behçet hastalığım, işte iltihap romatizma ataklarım olmuştu. Birkaç günler evvel bütün ağızlarım yani tamamen yara olmuştu falan.
Çok geçmiş olsun.
O arada ben yine yayınlarımı sürdürüyordum, o YouTube yayınlarım falan ama bir işte yeşil reçeteli bir ağrı kesici var yani çok beni de etkiliyor. Onu almak zorunda kaldım birkaç gün evvel. O dün gece almadım bu programa geleceğim diye biraz yani beynim kendime geleyim dedim ama yine de bir tutukluğum olabilir. Eğer biraz konuşmalarımda yavaşlık veyahut da inşallah muhakememde yanlışlık olmaz ama yani eski bekledikleri cübbeliyi bulamazlar da işte benim hoca çok yavaş konuşuyor falan diye düşünürlerse dua etsinler.
Estağfurullah hocam. Yok, olmaz.
Yani bu ağrı kesicilerin etkisinden fakat söz de size verdiğimiz için tehir edemedik, tehir edemedim, geldim.
Allah razı olsun.
Bunu başta beyan edeyim. İkincisi dediğim şu mesele var. Fıkıh ilmi helal haram konularına temas ettiği için bunu fıkıh ilmi kapsamına değil de itikat ilmine daha çok girer bu. Kelam ilmine daha çok girer, akaide girer. Neden? Akaidle ne alakası var? Şu alakası var. İmam Gazali de Kavaidül Akaid'de der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in haber verdiği konular ölüm ve ötesiyle ilgili veyahut da diğer alimlerin dediği gibi eşrat-ı saat, kıyamet alametleriyle ilgili, dünyanın sonuyla ilgili verdiği haberler eğer bu hadislerden sahih olan var, mütevatir olan var, sahih olan var, işte hasen var. Bunlar hadis istilahının terimleridir, tabirleridir. Zayıf olan var. Efendim, bunların hepsi hadis. Bir de mevzu olan var. Ben mevzuyu hadis kısmından görmüyorum. Mevzu uydurma rivayet demektir. Bunu birileri kendi işte çıkarları için yapmış olabilirler. Mevzu rivayetler olduğunu da kabul ediyorum. Mesela Adnan Oktar'ın bu konudaki birçok dayanağı mevzu, yani uydurma rivayetler idi. Çünkü mesela ben 35 sene evvel kendisiyle ilk görüştüğümde 35-80'li yıllarda o zaman bir tutam sakallı falan böyle çok az bir cemaat var. Beni de gençler işte hocamız hocamız dediler. Benden de yaş gittik. İşte oradaki mesela onlara ne yapıyorsunuz dedim. Onlar üniversite gençliği, mimar olmuşlardı. İki kardeş. Daha da başkaları falan. Bizi dedi işte Süleymaniye Kütüphanesi'ne gönderiyor. Oradaki işte Mehdi ile ilgili şeyleri çıkarıyoruz falan filan. Allah Allah. İçimden ne geçti? Ya siz Arapça şeyiniz yok, altyapınız yok, şudur budur. Bunları kime tercüme edeceksiniz? Nasıl yorumlayacaksınız falan. Şimdi mesela adam o zaman...
Niye Adnan Oktar'ı referans verdin şimdi? Yani evet, onu söyleyin de.
Şimdi şunu diyorum. Şimdi uydurma rivayetlere dayanılan işler de var burada.
Evet. Bravo.
Ama benim anlatacağım itikada niye giriyor bu konu? Çünkü ben sahih Kaynaklar işte Sahih Müslim, Ebu Davud, işte İbn-i Mace, İbn-i Ebi Şeybe gibi ehlince malum olan isnadı sahih denen sünnet ilminde kaynaklar var. Şimdi bu kaynaklardan bir şey anlatıldığı zaman bu peygamberimizin bunu buyurduğu kesinse senin burada sorunun peygamberin buyurduğuna inanıyor musun, inanmıyor musuna giriyor. İtikada buradan giriyor. Yani fıkıh içine abdesttir, gusüldür, helaldir, haramdır, talaktır, nikahtır. Ama bu konu itikada giriyor.
Evet.
Neden itikada giriyor? Mesela İsa Aleyhisselam kıyamete yakın gökten inecek mi, inmeyecek mi? Bunu İmam-ı Azamlar bile, Ebu Hanifeler, İmam Tahaviler en önceki mütekaddim ulemadan bugüne kadar bütün ehli sünnet itikat metinlerinde Mehdi'nin zuhuru var. Dabbetül Arz'ın hurucu var. Yecüc Mecüc zaten Kur'an'da da var.
Yecüc Mecüc var.
Dabbetül Arz, Yecüc.
Şimdi konuşacağız onları da.
Şimdi bütün bunlar ya ayetlerde var ya hadis-i şeriflerde var. Ayetlerde de işaret var, hadis-i şeriflerde sarahat var. Böyle olduğu zaman bu iman konusuna giriyor. Ne bakımdan? Şimdi bir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şurada otursaydı, sen de onun sohbetinde bulunsaydın, o da sana bu konuyu anlatsaydı, sen de deseydin ki, böyle de şey olur mu amma da atıyorsun ya deseydin, Müslüman olabilir miydin? Ha şimdi onundan kendin kulağınla duyup da bu nasıl iş ya amma da atmasyon diyenin Müslüman olacağı düşünülemeyeceği gibi, çünkü Kur'an'da Resul'e itaat, Allah'a itaat diyor veyahut onun verdiğini alın diyor.
Tabii. İmandan bahsediyoruz çünkü.
İman.
Tabii.
Ha şimdi buradaki sorun şu.
İnançtan değil.
Bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş mu buyurmamış mı? Ha, orada işte rivayetlerin sıhhat derecelerinin incelenmesi, hadis alimleri, muhaddislerin işi. Bunlar da bunu yapmışlar. 1400 senedir bu yapılmış.